Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhaba. Varlık Felsefesi Test 25'in çözümünde birlikteyiz. Hemen ilk sorumuza göz atalım. Parçaya göre Hegel ve Marx'ın ortak fikirleri aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Hegel'e göre ruh ve evren sürekli değişim içindedir. Düşüncede meydana gelen her değişim maddede de değişikliğe yol açar. Ne diyor? Düşünce maddede değişime yol açar diyor. Hemen devam ediyoruz. Marx da Hegel gibi evrenin tez, antitez, sentez sürecinde geliştiğini ileri sürer. Ama dikkat edin, Marx'a göre Hegel düşüncedeki değişimin maddedeki değişimi yarattığı yönündeki görüşünde yanılmıştır. Çünkü bize düşünceyi veren maddedir ve maddedeki değişim düşünceyi yaratır. Yani maddedeki değişim özetle düşünceyi değiştirir diyor. Diyor ki arkadaşlar ki zaten aslında Marx'ın yaptığı idealizmi bir nevi ters çevirmek. Parçaya göre Hegel ve Marx'ın ortak fikirleri bakalım. Düşünce maddede değişim, madde düşünce değişim. Yani her ikisinde de bir ne sürecinden söz ediyor değerli arkadaşlarım? Değişim sürecinden söz ediyor. Bakalım. Varlık ideadır. Varlık bilinçten bağımsız değildir. Varlık maddedir. Varlık sürekli değişim halindedir. Varlığın duysal alanda karşılığı yoktur. Zaten çok net şekilde her ikisinde de bir değişim olduğunu ifade etmiştik. Soruda bizden bunu istiyormuş. Hemen bir sonraki sorumuza göz atalım. Bu parçaya göre Platon'un varlık anlayışı için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Hemen metne bakalım. Platon'a göre idealar ezeli, ebedi, hareketsiz ve değişmez varlıklardır. Ezeli, ebedi, hareketsiz ve değişmez varlıklardır. Aynı zamanda tümel varlıklardır. Fenomenler ise tikel veya tümel varlıklardır. Örneğin fenomenler dünyasında birçok masa varken idealar dünyasında tek bir masa formu veya ideası vardır. Platon fenomenler dünyasından farklı bir yerde bir tür idealar dünyası olduğunu ve bu dünyanın da düşünceyle kavranabileceğini savunur. Bu parçaya göre Platon'un varlıktan hangisine ulaşamayız demiştik. Bakalım. İdealar alemi düşünceyle kavranabilir. Fenomenler ideaların kopyalarıdır. İdealar gerçek varlıklardır. Fenomenler idealardan bağımsız gerçek varlıklardır. İdealar varlıkları başka bir şeye bağlı olmayan gerçek varlıklardır. Şimdi arkadaşlar ifadeye baktığınızda Platon ne diyordu? Dikkat edin. Fenomenler yani Duyularla algılanan nesnelerdir değil mi arkadaşlar? İdeaların yansımaları veya kopyalarıdır. Gerçek ve bağımsız varlıklar değildir. Dolayısıyla şimdi dikkat edin, fenomenler idealardan bağımsız gerçek varlıklardır yargısı buradaki metine tamamen ters düşmektedir sevgili arkadaşlarım. Haliyle şuradaki ifade fenomenler ideaların bağımsız gerçek varlıkları, bağımsız ifadesi değil mi? Parçaya tamamen ters düştüğünü söyleyebiliriz arkadaşlarım. Bir sonraki sorumuza göz atalım arkadaşlar. Ne diyor? Heraklitos, doğada var olan her şey bir başka şeyin ölümünden veya yıkımından doğar. Ona göre doğada barış ve süreklilik yoktur. Doğada tam bir savaş, mücadele ve çekişme vardır. Heraklitos uyumlu bir evren ideasına karşı çıkmaktadır. Savaş, dikkat edin, her şeyin babasıdır demiştir. Bu parçaya göre hangisine ulaşabiliriz diyor. Şimdi Heraklitos ne diyordu arkadaşlar? Her şey akar. Yani evrenin temelinde ne vardı Heraklitos'a göre? Yani temelinde, evrenin temelini oluşturan şey değişimdir diyordu sevgili arkadaşlar, hatırlayacak olursanız. Yani özetle hiçbir şey aynı kalmaz diyordu bize. Ve evrenin ana ilkesi olarak da logos. Logos neydi? İşte akıl düzen yasasından söz etmiştik arkadaşlar. Ve değişimi açıklarken de bize karşıtların birliği, entropik bir ilkeden söz ediyordu. Yani gece, gündüz, sıcak, soğuk gibi ve bir ek bilgi de varlığın özünü ne kabul etmişti hatırlayalım. Ateş kabul etmişti. Şimdi bu parçada da arkadaşlar bakalım, evren sürekli bir oluş halindedir. Evrende her şey ruhlarla doludur. Evren sadece maddi öğeler. Evrende evrenin üstünde bir gücün etkisi yoktur. Evrene şekil veren belli bir ilke yoktur. Zaten parçaya baktığınızda arkadaşlar baştan sona oluş. Yani her şey akar. Oluş neydi? Değişimi ifade ediyor değil mi? Her şey akar. Yani hiçbir şey aynı kalmaz. Oluş diyorduk bunu arkadaşlar. Heraklitos'un temel düşüncesiydi. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu parçaya göre Thales'i ilk filozof yapan özellik hangisidir? Miletli Thales dünyadaki farklı varlıklarda hayvan, bitki ve insan eylem ve düşüncelerinde neyin olup bittiğini anlama çabasındadır. Bütün bunlar nereden gelmektedir? Dikkat edin. Bütün bunlar nereden gelmektedir? Neden doğmaktadır? Her şeyin ilkesi nedir gibi sorular sormuştur. Hemen bakalım. Varlığı parçalara bölerek inceleme, varlığın içeriğini ve nedenini sorgulama, akıl ve mantık ilkelerine hareket etme, her şeyin kaynağını öğrenmeye çalışma, mitolojiden uzaklaşma. Thales'i bu metne göre ilk filozof yapan özellik neyi anlıyor? Bir daha bakalım. Bütün bunlar nereden geliyor? Neden doğuyor? Her şeyin ilkesine, yani her şeyin Kaynağını anlamaya çalışıyor. Nereden? Neden? Değil mi arkadaşlar? Yani özetle varlığın, çok önemli burası, kökeni. Haliyle sorumuzun cevabı da D seçeneği olarak karşımıza çıkmıştır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bir, dikkat edin, ideal varlıktır? Felsefede varlık var olan her şeydi biliyorsunuz. Var olanların bir kısmı, dikkat, duyularla algılanabilir somut türden şeylerdi. Bunlara ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Reel varlıklar diyorduk. Bir de insan düşüncesiyle var olan ve aklıyla kavradığı soyut türden varlıklar vardı. Ki bunları da ne olarak adlandırıyorduk? İdeal varlıklar. Şimdi hemen bakalım. İnsan somut, ev somut, masa somut, beyin somut. Ama sayı insanlar tarafından oluşturulmuş bir şey olduğuna göre elbette sevgili arkadaşlar sayı yani baktığınızda bir evi, bir masayı elinizle tutabilir, gözünüzle görürsünüz ama sayı bizim tarafımızdan oluşturulmuş tamamen soyut bir kavram olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Bu parçaya göre metafiziğin tanımı. Aristoteles metafiziğinde her şeyin ilk nedeni Tanrı'dır. Tanrı her şeyin ilk hareket ettiricisidir. Evrendeki oluş Tanrı'ya giden bir oluştur. Çünkü evrenin tek amacı, dikkat edin, sonunda Tanrı'ya ulaşmaktır. Bu parçaya göre metafiziğin tanımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Duyularla algılanamayan gerçeküstü şeylerin bilgisidir. Varlığın gerisinde varlığa temel olan disiplindir. Soyut kavramlardan oluşan bir bilgi türüdür. Fizik ötesi kavramları inceleyen bir disiplindir. Varlığı tamamen mekanik hareketlerle açıklamayı amaçlayan bir disiplindir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, dikkat edin. Mekanik hareketlerle açıklarsanız varlığı, bu doğrudan fiziğin konusu olur. Oysa biz burada metafizikten söz ediyoruz. Fizikten söz etmiyoruz. Mekanik hareketler fizikte açıklanır. Ama metafizik dediğimizde duyularla algılayamadığımız, varlığın gerisinde göremediğimiz, soyut olan, yani fizik ötesi demektir zaten sevgili arkadaşlar. Haliyle E seçeneği tamamen bu düşünceyle çelişmektedir. Bir sonraki soruya bakalım. Descartes, varlıkların bir olmadığının kanıtı olarak insanı gösterir. İnsan, dikkat edin, cisimsel ve düşünsel yan birliktedir ve birbirini var etme önceliği yoktur. Cisimsel ve düşünsel.
Bu parçada verilen yaklaşım aşağıdakilerin hangisidir? Dikkat edin. Cisimsel ve düşünsel. Yani kaç? 2. Cisimsel ve düşünsel. 2. Yani yani düalizm diyorduk. Cisimsellik neyi ifade ediyordu? Maddeyi. Düşünsellik de ruhu ifade ediyordu. İşte bu birden iki tane töz dediğimizde buna ne diyorduk arkadaşlarım? Dualizm adını veriyorduk. Bir sonraki soruya bakalım. Bu parçaya göre Kierkegaard aşağıdakilerden hangisini eleştirmektedir diye soruyor. Soyut düşüncelerle ya da bilimler gibi ölçmekle bireyin varoluşu anlaşılamaz. Şimdi dikkat edin. Soyut düşünceler ya da bilimler gibi ölçmekle bireyin varoluşu anlaşılamaz. Varoluş özgür insanın yaşamıdır. İnsan aradaki sisleri kaldırdığında varoluşu yakalar. İnsan varoluşunu ne kadar yakalarsa o kadar zengindir. Ama bunun ne kadar zor olabileceğinden de duyular dünyasına yola çıkarak dersimizde ifade etmiştik. Bakalım. Metafiziğe neyi eleştiriyor diye soruyor. Metafiziğe yeterli önemin verilmeyişini, bireysel varoluşun dikkate alınmayışını, her şeyin mutluluk demek olmadığını, insanın evrendeki en güçlü varlık olmayışını, mutluluğun yeterince önemsenmediğini. Şimdi parçaya baktığınızda arkadaşlar neyi ifade ediyor parça? Bir daha bakalım. Varoluş özgür insanın yaşamıdır. İnsan aradaki sisleri kaldırdığında varoluşu yakalar diyor. Yani sevgili arkadaşlar, <clears throat> parçada bireyin, dikkat edin, varoluşunun soyut düşünceler ya da bilimsel ölçümlerle anlaşılamayacağı varoluşun özgür insanın yaşamı olduğu ve bireyin kendi varoluşunu yakalamasının önemi vurgulanıyor. Yani doğrudan senin, yani bireysel anlamdaki varoluşun önemini anlatıyor. Ama tabii ki de işte bunlar yapılmıyor dediğine göre bu bir eleştiri olarak ele alınıyor. Yani bireysel varoluş dikkate alınmıyor oluşu büyük bir eleştiri olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Sorumuzun cevabı da B seçeneği olarak karşımıza geliyor. Zaten diğer seçeneklere baktığınızda mutluluk ve vesaire bunlardan söz etmiyor arkadaşlar. Bir sonraki soru ne demiş? Bu parçada Descartes'in görüşleri aşağıdaki kuramlardan hangisine uygundur diye soruyor. Descartes ilk önce varlığından kuşku duyulmayacağı, apaçık bildiği gerçeğin düşünmenin varlığına ulaşır. Sonra Tanrı'nın varlığının, sonra da cismin varlığının altını çizer. Burada ruh düşünen bir cevherdir. Tanrı her şeyin kendisine dahil olduğu sonsuz cevher, madde ise yer kaplayan ve yayılan cevherdir. Zaten Descartes'in görüşünü daha önce de ifade ettik. Descartes her seferinde bize neyi vurguluyor? Ruh.
ve madde. Biri düşünen, biri yer kaplayan cevher olarak karşımıza çıkıyor. Yani iki, yani yine dualizm karşımıza çıkmış oluyor. Bunlar arkadaşlar bazen böyle tekrarlar şeklinde karşımıza geliyor ama takdir edersiniz ki zaten her ünite sonunda bu kadar çok soru çözmemizin en büyük sebebi tekrar, tekrar ve tekrar şeklinde bunları iyice zihnimize yerleştirmek. Çünkü sınavda o soruda o paragrafları anlayabilmek için altyapıda temelimizin bunların olması gerekiyor. Bazen diyorlar hocam işte felsefe grubu soruları zor değil mi? Ben genelde şu açıklamayı yapıyorum. Hayır. Zor olan kısım altyapının olmaması. Altyapı olunca aslında sorular daha anlaşılır hale geliyor. Genellikle o altyapı olmadan ben sadece paragrafı okuyacağım, soruyu çözeceğim düşüncesinin felsefe grubunda son yıllarda geçerli olmadığını daha net şekilde hepimiz gördük değerli arkadaşlarım. Hadi bir sonraki soruya bakalım. Ne demiş soru? Plotinos ne demiş? Varlık madde değildir, ruhtur demiş. Hemen bakalım. Varlık nedir? Ruhtur. Dikkat edin. Madde değildir diyor. Ruhtur diyor. Nesneler dünyası üzerine ruhsal dünyadan bir ışık vurursa bir anlam kazanır diyor. Yani o nesneler dünyası maddelere ruhtan bir ışık vurursa ancak o madde dediğin şey anlam kazanır diyor. İnsanda ise beden ruhun aracıdır diyor. Beden dediğin şey ruhun aracı. Yine ruh, ana teması ruh. O varlığını ve hayatını ruhtan alır. Bu dünyadaki hayat bir cezadır. İnsan, dikkat edin, duyulardan uzaklaşıp düşünce dünyasına yönelirse Tanrı ile birleşir. Yani sen işte gördüğün, işittiğin, dokunduğun, kokladığın, tattığın, o beş duyuyla algıladığın dünyadan uzaklaşırsan ancak Tanrı ile ancak o zaman birleşebilirsin diyor. Zaten <coughs> Plotinos'a baktığınızda, özür dilerim arkadaşlar, asıl gerçeklik neydi? Hiçbir zaman madde değildi. Yani materyalist anlayışa karşıydı. Ruhun Tanrı'dan yani birden üretildiğini savunuyordu. İnsan bedeni ruhun nesidir? Aracısı. Yani aslına bakarsanız beden dediğimiz şey o ruhun bir sınırlandırıcısı sadece. Yani sen o bedenden ayrılıp dokunabildiğin, görebildiğin o maddeden ayrıldığın zaman gerçeğe ulaşırsın diyor. Yani Tanrı'ya ulaşmanın tek yolunun maneviyat olduğunu bize ifade ediyor arkadaşlar. Bakalım. İnsan mutluluğu ruhun duyusal alana yönelmesine bağlıdır diyor. İnsanda beden sonlu, ruh sonsuzdur. Ruh bedene girdiğinde kısıtlanmış olur. Varlığın niteliği ruhun yansımasına bağlıdır. Varlık madde değil, sadece ruhtur diyor. Zaten A'ya baktığınızda insanın mutluluğu Ruhun duyusal alana yönelmesine bağlıdır. Ne alakası var? Ruh duyusal alana yöneldiğinde, yani bakın yine söylüyorum. Elle tuttun, gözle buna yönelirsen senin mutlu olma şansın yok. Bundan arınırsan, manevi yanını güçlendirirsen ancak mutlu olabilirsin diyor. Haliyle de sorumuzun cevabı A seçeneği. Yani A seçeneği Plotinos'un görüşlerine tam zıttı sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olanaklı varlık değildir? Bakalım, olanaklı varlık var olup yok olabilen, sonlu, sınırlı ve var olmak için başka bir varlığa ihtiyaç duyan. Ağaç var olur yok olur. İnsan var olur yok olur. Irmaklar kurur, tekrar olur. Gökyüzü yok olur. Dünya yok olabilir, gökyüzü. Ama Tanrı her şeyin başlangıç noktası elbette arkadaşlar olanaklı varlık olarak kabul edilemez. Çünkü Tanrı zorunlu varlık. Ne kabul ediliyordu? Bir olanaklı varlıklar, bir de zorunlu varlık. Zorunlu varlık neydi? Her şeyin başlangıcı için ihtiyaç duyulan. Ama onun hiçbir şeye ihtiyacı yok demiştik sevgili arkadaşlar. Bu testin son sorusuna bakalım. Bu parçada evrenin ana maddesine ilişkin aşağıdaki görüşlerden hangisi savunulmaktadır? Bakalım. Odun yanar ama su yanmaz. Tersine yanan bir şeyi söndürür. Şimdi odun gibi yanıcı bir şey, hatta ateş gibi yakıcı bir şey, su gibi yanıcı olmayan bir şeyden nasıl çıkmış olabilir? O halde acaba farklı ve zıt niteliklere sahip varlıkların kendisi hiçbir belirli niteliğe sahip olmayan bir varlıktan çıktığını düşünmek daha akla uygun değil midir? Yani gerçekten de çok hoş sorgulama açısından şu ifadeye bakar mısınız tekrardan lütfen? O halde diyor acaba farklı ve zıt niteliklere sahip varlıkların, dikkat edin, kendisi hiçbir belirli niteliğe sahip olmayan bir varlıktan çıktığını düşünmek daha akla uygun değil midir? Güzel. Güzel bir sorgulama. Varlığın kaynağının değişim oluşu, toprak, hava, su ve ateş olduğu, belirsiz bir varlık olduğu, gerçek varlığın idealar olduğu, her varlığın kendini meydana getirdiği. Biz buraya baktığımızda bize ne anlatıyor arkadaşlar? Dikkat edin bir kez daha. Hiçbir belirli niteliğe sahip olmayan. Yani belirsiz bir varlık olduğu ifadesini. Yani diyor ki evrenin ana maddesi belirsiz bir varlıktır diyor sevgili arkadaşlar ifade. Evet, bu testimizin de sonuna geldik değerli arkadaşlarım. Bir sonraki testimizde tekrar buluşabilmek dileğiyle umutla kalınız arkadaşlarım.